Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere E5'te veya uzun yollara çıktığımızda araç sollamayı nasıl yapmalıyız veya aracı geçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim yan aynalarımızın kör noktaları oluşuyor. Bunlarda sollama yaparken bazen tehlikeye düşebiliyoruz. O yüzden nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki aracı geçerken aynaya baktığımızda aracın uzaklık mesafesini nasıl anlarız? Şimdi ondan bahsetmeye çalışacağım. Eğer ki aynamızın ucunda aracı görüyorsak o önümüzdeki aracı sollama yapmak biraz riskli olacaktır. Biraz demeyelim de daha çok tehlike yaratacaktır. Aynamızın neresinde görmemiz gerekiyor? Şu an mesela arkadan gelen araç aynamızın tam şu iç kısmında görüyorsak o zaman sollama yapabiliriz. Ortada görüyorsak şu an gördüğümüz gibi araç bize yaklaşmaya başlamıştır ve aynanın tam ucuna geldiyse artık sollama yapamayız demektir. Yani araç dibimize kadar geldi demektir. Ayna ayarlarını o şekilde ayarlayabiliriz. Bu yine sağ taraftan bakarken de bir aracı geçtiğimizde o aracı sağ aynadan görene kadar kesinlikle sollamış olduğumuz aracın önüne kırmıyoruz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz arkadaki araç tam dikiz aynamızın sol aynamızın ucuna geldiğinde yaklaşmış oluyor veya arkadaki aracı görüyorsunuz ortada bize biraz daha uzak, sollama yapabiliriz. Yani kısacası tam aynamızın şuraya ucuna geldiğinde aracı burada görüyorsak kesinlikle sollama yapmıyoruz. Buralarda görüyorsak sollamaya geçebiliriz. Ve geçtikten sonra da dediğim gibi bu aynadan o geçtiğimiz aracı görmemiz gerekiyor. Şimdi bir örnek yapalım. Şu önümüzdeki aracı sollama yapacağız. Aynamıza bakıyoruz. Şu an uzakta. Daha sonra bu aracı, siyah aracı sağ aynamızdan görene kadar önümüzde şu an görüyoruz. Geçtik. Aynamızdan göreceğiz. Hala görmedik. Şu an ayna içine girdi. Artık sağa doğru geçebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde sollama yaparsak daha güvenli bir şekilde sollama yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi tekrar yapalım. Önümüzdeki aracı sollama yapacağız. Aynamıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu araçlar bize yakın.
Şu an sollama yapamıyoruz. Evet, şimdi aynamızın iç kısmında görüyoruz. Mesafe uzak. Sollamayı yaptık. Daha sonra sağ aynadan görene kadar kesinlikle önüne kırmıyoruz. Daha sonra aynadan gördükten sonra sağ şeride geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sollama yapılır. Bir de arkadaşlar E5'te en çok dikkat etmemiz gereken biliyorsunuz takip mesafesi. En çok kazalar bu yüzden meydana geliyor. O yüzden hızınız kaçsa o hızınızın yarısı ile mesafeyi korumanız gerekiyor. Bir konuda arkadaşlar yine bunu belirtelim. Bazen direksiyon sınavında yani sürücü adaylarımız vites değiştirirken direksiyon hakimiyetini çok kaybediyorlar. Bunun sebebi de direksiyonu sıkı sıkı bu şekilde tutmak oluyor. Yani vitesi değiştirirken şu şekilde yapıyorlar. Yani mesela vitesi 1'e alacak. Direksiyonu sol eliyle sıkı sıkı tutuyor ve vites değiştirirken de bu direksiyonu bu şekilde kırıyor. O zaman da şeritten çıkmış oluyor ve şerit ihlali yapmış oluyor. Buna da tabii hocalarımız sarı hata diyerek bir hata daha yaparsanız sınavınız sonlanmış olabiliyor. O yüzden direksiyonu tutarken çok sıkmayacağız. Rahat bir şekilde vites değiştirirken de yine düz bir şekilde tutmaya çalışacağız ve vitese kesinlikle bakmıyoruz arkadaşlar. Gözümüzü yoldan ayırmamaya dikkat ediyoruz. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Yani sollama yaparken ayna kontrollerini çok iyi dikkat ediyorsunuz. Aracımızın yani şu aynasında araç buralarda görüyorsanız kesinlikle sollama yapmıyoruz. Aracı şuralarda eğer gördüysek sollama yapabiliriz. Ve geçtikten sonra da mutlaka ne dedik? Sağ aynamızdan o aracı görene kadar önüne geçmiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Direksiyon sınavına girecek arkadaşlara da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.